Ankara Üniversitesi Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla milyonları bir araya getiren dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'teki standında her yaştan teknoloji ve bilim meraklılarını ağırlamaya devam ediyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı yürütücülüğünde Ankara Etimesgut Havalimanı'nda düzenlenen Teknofest'in dördüncü gününde de coşku artarak devam etti. Sabahın erken saatlerinden itibaren festival alanına akın eden teknoloji tutkunları, yarışmaların yapıldığı, projelerin sergilendiği, çeşitli etkinliklerin düzenlendiği standları doldurdu. Öğrencilerin geliştirdiği on yedi ayrı projenin sergilendiği Ankara Üniversitesi standı da gün boyu her yaştan binlerce ziyaretçi ağırladı. Öğrencilerin tasarladığı elektrikli araç ve insansız tarım aracını inceleyip fotoğraf çektiren ziyaretçiler teleskopla güneş gözlemi için de uzun kuyruk oluşturdu. Üniversitemiz standının bugünkü ziyaretçileri arasında Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız ve Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar ve ekibi de yer aldı. Konuklar standdaki projeler hakkında öğrencilerden bilgi aldı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da Gazi Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Eskişehir Teknik Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Karatay Üniversitesi standlarını ziyaret ederek projeler hakkında bilgi aldı, başarı dileklerini iletti. Havelsan standında çocuk mühendis etkinliğine katılan Rektör Ünüvar, Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi standında da bilgi yarışmasında dereceye girenlere ödüllerini takdim etti. Rektör Ünüvar son olarak Teknofest'te tarım teknolojileri alanında yarışan finalistler ve TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal'la da bir araya geldi.